Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bebeklerimiz uyuyor. Biz de şu an bebeklerimizle birlikte bunlara bakacağız yani. Bir sürü çocuk var. Ben bunlara nasıl bakacağım anne ya?
Ela bugün sizlerle oyuncak oynayacak arkadaşlar. Oyun, oyuncaklarıyla oynayacak.
Oyuncak değil, gerçek bebek.
Evet. Evet. <laughs> Ağlamış bak bebeğine.
Anam bir sağlamış gelsen burada burada oynuyor. Ne oldu ben de anlamadım, ne istiyor bilmiyorum.
Ayağına koy salla.
İyi de yastık. Yastığı öbür bebekleri verdim.
Hmm, bir dakika. Buraya koyabilirsin.
Sen, sen bana yastık fırlat.
Al bakalım. Evet.
Karadayız, havadayız, yüz yüz, yüz yüz. Anne ne izlediğimizi gösterebilir misin?
Evet. Şey yap. Hmm, sen söyle Ela.
Ne?
O ayıcığı da boynuna tak. Ayıcıkla da ilgilen.
Anne bu ayıcık değil ki, maymun.
Maymuş evet köpüş. Gözlüğünü tak anneciğim.
Hayır şunu kafama takıyorum, onu o yüzden çıkarttım. Yoksa gözlük buradalar.
Hı hı.
Uyu kızım uyu.
Nenni söyle nenni.
Ay lu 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 li.
Ela bir şey diyeceğim. Hikaye anlat bebeklerine. Hikaye anlatarak uyut.
Hayır.
Tamam.
Lu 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 li. La li lu li lu li. La li lu li lu li. Uyuyordu bunlar. Şuraya. Sen de bu da yat yanlarında. Ay seni şuraya koy.
Bebeklerini tanıştırsan arkadaşlarına.
Arkadaşlar bu Luli. Bu bak arkadaşlar bu Luli.
Göster elini al, göster elini. <coughs>
Üstündeki şey çıkmış. Ben bunu eskiden bebekken bana oradan almıştı annem bunu.
Evet şey gökkuşağı. Evet.
O kadar bayılmıştım ki sürpriz yapmıştı hem de.
Evet.
Çok güzeldi. Ben de yüzünü boyadım ama.
O zaman sen daha üç yaşındaydın.
Hayır, iki.
iki yaşında mıydın?
İki yaşındaydım herhalde.
Evet.
Konuşuyor muydum ama?
Evet.
Aa, konuşuyordum doğru. İki yaşındaydım ya da bir yaşındaydım.
Evet.
Bir yaşında şuraya, şuraya kadarmışımdır.
Evet. Evet ötekini göster.
Fındık kadar.
Ötekini göster.
Bu Luli. Neydi bunun ismi neydi?
Luli.
Luli. Bu As.
Şila olsun onun adı.
Şirin.
Şila, Şila.
Şila tamam, bu Şila.
Evet. Göster arkadaşlarına yüzünü.
Gözlere bakın arkadaşlar. Anne sana verebilir miyim?
Evet.
Anne arkadaşları yakından göster.
Çok tatlı. Evet, çok tatlı. Minicik minicik.
Arkadaşlar masum gözüküyor mu?
Yok hayır.
Tamam.
Hadi oyna.
Arkadaşlar bu Luli. Ay neydi?
Şila.
Şila. Bu?
Köpüş.
Hayır bu köpüş değil, bir dakika.
Göster arkadaşlarına.
Duda. Dudi. Dudi yazıyor arkadaşlar.
Yüzünü göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar kalp, kalpte Dudi yazıyor.
Tamam.
Onun ismi Dudi olsun.
Evet. Onu da onu da Ordu'dan almıştık değil mi?
Evet.
Evet.
Ya da başka bir yerden. Anne ben bunu bebekken almıştınız siz bana.
Ordu'dan aldık. Tamam işte evet.
İstanbul'daydık o zaman.
Hmm, tamam.
Ben hiç görmüyordum İstanbul'da.
Olabilir. Tamam. Filini göster filini.
Bilmiyorum.
Onun adı ne olsun?
Arkadaşlar bunun adı anne, deve.
Babu, Babu.
Ne?
Ne olsun onun adı?
Babu.
Babu mu olsun?
Babu. Babu, babu.
Evet.
Arkadaşlar bu Sumit adı. Babu. Babu.
Yüzünü göster. Göstersene elinle. Ben söylüyorum sen yapıyorsun.
Babu. Bak gözlere bak.
Çok tatlı. Ela bundan uyuyor arkadaşlar.
Evet ama o kadar para verdik.
Köye giderken götürecek misin onu?
Anne bir şey çıkıyor bundan.
Çek, çekme çekme. Köye giderken götürecek misin filini?
Ee, arkadaşlar biz orada köye gidiyoruz.
Fındığa gidiyoruz.
Fındığa gidiyoruz yani.
Fındığa gidiyoruz evet. Tamam bırak.
Ama ben gitmek istemiyorum. Bir sürü böcek var. Yılan var.
Arkadaşlar Ela böceklerden çok korkuyor.
Tilki var.
Evet.
Ama tilki saldırırsa ne olur?
Ne olur.
Her yerimize batar.
Yok.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Anne öyle mi bari?
Tamam hadi ötekinleri göster anneciğim.
Allah'ım yarabbim. Anne ben bunu gösterecektim sıradakine.
Onun adı ne?
Bu ne ismi, bir dakika. Şurada yazıyor bir dakika.
<laughs> Ne?
Noninoka. Noninoka.
Tamam hadi o da olsun. Öbürlerini göster. Pembeyi göster. Gözü düşmüş ya.
Ya.
Dün akşam bir gözü düştü kedi şey ayıcığın.
Dün akşam değil. Başka zaman. Arkadaşlar buna çok korkarsınız. Gözü düştü. Anne ne oluyor?
Onun ismi Cesur olsun.
Hayır.
Ne olsun? Göster bebeğinin yüzünü.
Anne Cesur bir erkek isim. Bu kız bak pembiş giyinmiş. Arkadaşlar bu...
Yani ben de korktum.
Evet arkadaşlar bunun ismi Hayalet Bebek.
Evet. Çünkü gözü çıkmış. O yüzden Ela onun adını Hayalet Bebek koydu.
Allah Allah çocuk düştü. Ama benim elimden kaymadı. Kendisi düştü. Hayalet bebek dedik ya.
Evet.
Allah.
<laughs> Tamam hadi ötekinleri göster anneciğim.
Fırladı çocuk. Tamam bunu yatırayım ben. Kendisi yatacak.
Tamam yeter.
Bunun ismi Şirin. Evet arkadaşlar bunun ismi Pembiş.
Onun ismi ne?
Ha, kurabiye kurabiye.
Pembiş mi? Kalp o kalp.
Kalpli kurabiye.
Evet kalpli kurabiye.
Ay, kurabiye değil ki bu.
Evet.
Pasta. Kalpli pasta.
Buradan arkadaşlarına ne demek istersin? Oyuncaklarına iyi davransınlar, temiz tutsunlar, güzel baksınlar. Öyle hırpalamasınlar. Tabii ki Ela gibi her tarafını yazmasınlar. Elanur biraz her tarafını yazmış. Koca gibi yapmış bebeklerin yüzlerini.
<laughs>
<laughs> <laughs> Fıstığım benim. Ona bak. Onu da boyamışsın. Hepsini boyadın ama sen zarar veriyorsun oyuncaklarına.
Ama ne yapıyorum biliyor musun? Ona makyaj yap.
Hmm. Anladım.
Makyajı böyle yapılmaz mı?
<laughs> Yapılmaz. Sen ona makyaj yaptığında küçüktün daha. üç yaşında bir şeydin.
Evet, hayır. dört yaşında mıydım? beş yaşında mıydım? altı yaşındaydım.
Yok.
Arkadaşlar yedi yaşındayım.
Evet. yedi yaşına girdi kızım. Büyüdü.
yedi yaşına gireceğim.
Sizinle, sizinle birlikte büyüyor benim kızım.
Şaka yaptım. yedi yaşına girmeyeceğim.
Hayır annem, girdin ya, otuz Mart'ta girdin yedi yaşına.
Evet girdim abi.
Evet.
otuz Mart.
Evet. Hadi bebeklerinle oyun oyna.
Arkadaşlar ben bu gözlüğümü
Bebeklerinle komşuculuk oyna. Komşu komşu biz geldik.
nasıl olacak ki?
Hani biz eskiden oynuyorduk mesela.
Arkadaşlar bu gözlüğümü değiştireceğim ben.
Evet. Hangi renk alsın arkadaşlar? Yazın yorumlara. Çerçevesine gözlüğünü.
Arkadaşlar ben İstanbul'da bir tane görmüştüm. Şurada çiçekli miçekli.
Var mıydı öyle?
Evet vardı.
Ben görmedim.
Gördüm ben. Sen de görmüştün ama.
Tamam, gidince bakarız.
Ben bunu ayarlattım.
Hmm.
Abimin de gözlerinin çerçevesi çıkmıştı ya, işte onu da baktırdık.
Evet, tamam. Ona da baktırırız. Evet, hadi oyna oyuncaklarına.
Tamam. Bu komşu.
Evet.
Karşı komşu.
Hı.
Karşı komşu. Ay komşu komşu.
Komşu komşu. Oho. Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Daha kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Dağa kaçtı.
Daha nerede? Yok. Ağaca çıktı de.
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede? Ormanda.
Ormanda.
Orman, ne- orman nerede? Yandı bitti, kül oldu.
Yan bitti kil oldu.
<laughs> Tamam.
Bu karşı komşu. Nasıl tutturacağım? Anne şunun arkasına.
Acayip bir rüzgar var arkadaşlar dışarıda.
Arkadaşlar çok iyi ya. Bugün çok sıcaklamadık değil mi anne?
Evet.
Hı, bu karşı komşu.
Fırtına var.
Bunlardan hepsi de benim komşum. Ay bu da budur. Bu da bu da sevgilisi.
Hmm.
Yanında oturuyor.
Tamam.
Öpüşüyorlar. Yanak yanak.
Tamam.
Tamam bunların hepsi de bebeğim.
Tamam.
Ama benim sevgilim yok. Ben işte.
Evet.
Bunların hepsi benim bebeğim. Ben de evde filmi besliyorum. Ne besliyorum? Bu bebek mi? Bu bebek mi? Boncuk boncuk incir boncuk. Hani boncuk boncuk incir boncuk. Bak bu konuşuyormuş bebek.
Hı hı.
Bu bebek. Bu komşu da komşu inci boncuk.
Evet.
Concuk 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 concuk. Ay bu ağlıyor yine ya.
Ninni söyle, uyut uyut. Konuş onunla, konuş.
Uyudu bak.
Uyudu mu?
Anam hayalet bebek uçtu.
<laughs>
Karşı komşunun evine girdi.
Tatlım.
Öpüşen maymunlar gibi. Dı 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 dı. Arkadaşlar hani bunların boncuk gözleri var ya böyle. Hani bunun boncuk gözleri var ya, bunda da burada da boncuk var.
Evet. Hı hı.
Bunlara ışık tutun. Kamera varsa bunları hemen çöpe atın. Yani anne var.
Öyle bir şey yok anneciğim. Öyle şeyler yapabiliriz.
Kırmızı ışık yanıyorsa kamera vardır.
Hmm.
Allah belanı versin.
<laughs> Cam çarptı, korktun mu?
Görüşürüz. Evet.
Arkadaşlar Ela size bebeklerini tanıttı. Sizi fazla sıkmamak için videomuzu kapatacağız birazdan.
Evet.
Evet, buradan arkadaşlarına ne söylemek istersin kızım?
Arkadaşlar böyle videoları izlemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.